Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle MTODTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Only Way Is Down diye bir oyun oynayacağız. İnşallah kediyi aşağıda indirebiliriz. Oyunumuzun hikayesi, direkt oyunumuza geçelim, öyle anlatalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğum pisiciyi, görmüş olduğum inşaatın tepesindeki kediyi aşağı indirmeye çalışacağız. İnşallah ölmeden kediyi aşağı indirebiliriz. Şimdi e, ne yapacağız? Kedi, kedi özelliği falan turuncu. Bu da rengimizi ayarlayabiliyormuşuz. Oo, çok güzel oldu lan. Bir dakika dur ben. <laughs> Var uğursuz kedi yapayım mı? Siyah kedi, kara kedi. Ama yapmayacağım. İngiliz kedisiymiş lan bu. Manx. Tekir. Tekir kedi zaten bizdeki kedi. Hocam. Oo, güzelmiş ha. Van kedisi de var ha. Van kedisi. Meşhur Van kedisi. Hocam ben bu kedi cinsini daha çok seviyorum. Kedi cinsi bu. Yar, yarı kong. Aa, kilolu. <laughs> Kediye bak lan. Oğlum bu zıplayamaz ki. Dur mavi yapacağım. Ee, başlayalım bakalım, maske gözlük falan var mı? Hiçbiri yok. Tamam, hayır. Kulakları gizle. Yok oğlum kulakları. Aa, çok tatlı oldu. Neyse. <laughs> Bakalım bu kadar. <laughs> Bu kadar. Benim gibi olan kedi yürüyebilecek mi? Hocam normalde gideceğim. dokuz tane canı olacak ondan sonracıma. Oha zıplıyor lan. Ama çok kilolu oldu kanka ya. Çok şey oldu yani. Kötü gözüküyor, anladın mı? Özgeçmiş değil ya. Seçenekler. Ee, kediler. Gözüme yaş geldi. Çok güzel yapmışlar oyunu. Bu arada oyuna e, girer girmez böyle bir atraksiyon hiç beklemiyordum. Neyse diğer kediler, onu gidelim. E, krediler daha doğrusu. Kredi, kedi diyorum ama ne kedisi ya? Kredi. Neyse oyunu yeniden başlayalım. Kedimizi ona göre ayarlayalım. Yani oyunumuzu tekrardan başlatalım. Kedimizi ona göre ayarlayalım. Şöyle hafif böyle yarı to- tok olsun. Ondan sonracığıma. Heh. Toplam sol üstteki gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane canımız var. Normal kedi canı arkadaşlar. Aşağı düşersek bu canlardan bir tane birer tanesi gidiyor. Yani daha doğrusu düşüp ölürsek bir tanesi gidiyor. Ee, çok boş bir oyun olduğu için, daha doğrusu arka tarafı boş bir oyun olduğu için e, arka tarafa güzel bir müzik koyacağım. Çünkü telifli olabilir diye ben bu müziği kapattım. Klasik müzik vardı ama kapattım arkadaşlar. Hop bismillahirrahmanirrahim. Güzel gittik. Güzel gitti. Mouse'la sağa sola hassasiyetten ayarlayabiliyorsunuz. Oyun daha yeni çıktı. bir Nisan'da çıktı arkadaşlar. bir Nisan şakası gibi oyun yapmışlar. Nerede ineceğimi dair bilmiyorum. Şu an buralardan hale gidiyorum. İnşallah düşmem. Bu kedinin ismini de siz koyun abi. Kediye ben e, benim dışarıda kedim vardı. Ah be, keşke diğer dışarıdaki kedime benzer yapsaydım. Mahmut yapsaydım abi. Benim dışarıda kedim var arkadaşlar.
Siyah beyaz Mahmut ismi de. Ee, buna da bunun ismini ne koysam acaba? Mahmut, Mahmut'un kardeşi olsun. Mehmet olsun bunun ismi de. Buna Mehmet koydum. Erkek, erkek arkadaşlar bunun cinsiyeti. Mehmet yavrum yavaş git yavrum. Tamam mı oğlum? Sakin ol. Yavaş gitmen lazım. Çünkü en ufak bir hareketin senin ölümüne sebep oluyor kardeşim. Biz burada nasıl aşağı inebiliriz? Şu an onu düşünüyorum. Nerede nasıl aşağı inebiliriz? Ee, kedicik hisleri kullanarak nereye atlamasını veya da e. Ha. Tam doğru geldik. Ha, şuradan aşağı mı atlayacağız yani şimdi kedicik hisleri kullanarak? Ha tamam. Hayır. Ayda. En baştan mı başlıyoruz bir de? Aa, çok kötü oldu bu. Bizim o zaman biraz daha ivme alıp gitmem lazım abi. Gitti dokuzdan birisi ya. Hop şöyle gel. Hocam dokuzdan birisi gitti. Ne yapacağız? Şöyle hızlı hızlı. Hocam biz kediyiz lan. Korkanın, korkanın çocuğu olmaz Mehmet. Koş oğlum aslanım koş. Koş aslanım koş. Herhangi bir yanlış hareketin, herhangi mouse'la yanlış bir kaymam, ivmem, ondan sonracıma kedinin ölümüne sebep oluyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde kediyi hareket ettirmem lazım. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Hop. Lan lan nasıl? <laughs> Abi tam sona gelmiştik. Çok güzel gitmiştik. Ya kaldı abi yedi can gitti. yedi canımız kaldı. Kaldı sekiz gitti. Hayda bismillah. Son an güzel yapmamız lazım. Güzel video çıkması lazım. Benim bunu yapmam lazım abi. Benim bunu yapmam lazım. Bak zaman işliyor. Zaman istiyor Mehmet. Yavrum hızlı git yavrum. Bak kilo aldım biraz da, senin zayıflaman lazım zaten. Bak en ufak böyle tırnak kaymasından beraber kedi düşüyor. Biraz saçma abi. Kedinin e, tırnağı kaysa bile buralardan düşmemesi lazım. Çünkü kediler gerçekten çok değişik yerlere tırmanan hayvanlar. Yani farklı bir şey ya kedi için bu. Bu aslında kedi için çok da basit yani. Yani kedi için basit olan şey aslında hop haydi bakayım. Şimdi nereye gideceğiz? Kedi hisleri kullanırım abi. Kedi hissi diyor ki bir yere atlayamazsın. Ama buradan atlayabileceğimiz bir yer var mı? Bir alan var mı? Bakıyorum abi en yakın. Buradan aşağı atlayamazsın. Ama şuradan aşağı atlarsam ne olur acaba? Ha, bir şey olmuyor, tamam. Dur kapıya vurayım öyle ki. İki tane vurayım. Açılmıyor burası tabii ki de. İki tane vursak bile açılmıyor abi. Buradan aşağı atlayamıyoruz. Bir diğer tarafa bakalım. Belki diğer tarafta e, atlayabileceğimiz, gidebileceğimiz yönler vardır. Ama yok. Ama yok tabii ki de. Şöyle bakıyorum her etrafa, geziyorum, geziyorum, bulamadım. Hala da bulamadım ama bence burada bir yol var abi. Hocam kamerayı kullanarak diyor yön bakabilirsin diyor da. Şöyle pati atıyoruz da bu pati duvarları yıkmaz abi. Bu pati bizim duvarları yıkmaz. Nereye gidebilirim? Şu ona bakıyorum. Etrafa kameraya bakarak bu tarafa geçsek bile bir şeye yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü bu taraf zaten kapalı bir alan. Bakacağım şimdi. Hop. Yok, aşağı atlamaktan mantıklı bir hareket mi yaptık bilmiyorum ama yani başka bir bir dakika dur. Ama orada şapka varmış lan. Acaba zıplasam yön verebilir miyim kendime lan? Deneyelim mi lan?
Çok zor. Yön vermek çok zor. Yön vermek çok zor. Denedim şimdi de. Oy! Oy! Harekete gel. Harekete gel, harekete. Harekete gel. Bunu benden başkası yapamaz abi. MTOD T V'den başkası bunu düşünüp de yapamaz abi. Mükemmeldi. Mükemmeldi. Yaz bunu. Yaz kızım yaz. Yaz kızım yaz. Yaz kızım yaz. Oğlum en baştan başlamayalım. Oh. En baştan başlamayalım. Çok kötü olur. En baştan başlamayalım. Yakın geç. Zıpla. Oh çok güzel. Abi zıpla. Mehmet'im zıpla zıpla. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Heh, şuradaki şeyi alayım ben de şapkayı. Mehmet'in kafasına takalım. Mehmet hocam aç buraya. Mehmet oğlum dikkatli geç diyor. Şöyle yavaş yavaş şöyle. Heh. Mehmet'im dur Mehmet dur Mehmet. Mehmet dur Mehmet. Yavaş oğlum yavaş. Heh. Sinsi sinsi. Avımızın peşine gider gibi sinsi sinsi gideceğiz Mehmet. Geri gelebiliyor muyuz Mehmet? Dümdüz devam et Mehmet. Düşme Mehmet. Mehmet bir şapka oranı yaptığımıza bak Mehmet. Ee? Lan Mehmet ayağa kalk. Lan hayır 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 hayır. Mehmet Mehmet kalk lan Mehmet. Lan oğlum nasıl düştüm ben oradan ya? Ben oradan nasıl düştüm ya? Saçmalık ama arkadaşlar yani. Geri dönemeyeceksek. Al. bir, iki, üç, dört. Kaldı dört can abi. Hadi hadi Muratcan. Hadi Muratcan yaparsın. Yaparsın sen. Sen yaparsın. Hayır. Hayır. Kaldı üç can. Buradan geçemeyeceksek başka nereden geçeceğiz abi? Buradan geçemeyeceksek biz oynamayalım lan bu oyunu. Ha? Oynamayalım lan. Şöyle sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şöyle bir bakalım. Nereye atlayabiliriz? Nereden gidebiliriz? İp var mı şurada bir yerde? Karşıda ip var ama ipten yürüyemeyiz bence. İpten yürütmez bizi oyun. Bizim böyle daha güzel böyle sakin bir yere atlamamız lazım ki yavaş yavaş aşağı inmemiz lazım. Çünkü artık ee, aşağılarda takılmamız gerekiyor. Şapkayı aldık. Şapkayı aldık ama şapka bizim bir şeyimize yarayacak mı? Şapka bize bir şey yapacak mı? Can vermedi, bir şey vermedi kardeşim. Can vermeyen şeyi ben ne yapayım? Hocam şuradan aşağı atlayabiliriz aynen öyle. Aa, hop hop. Oba çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz ama üç canımız kaldı. Hocam şu lan <laughs> ayağa kalk oğlum, ayağa kalk lan. Şuradan bir karşıya geçelim bakalım. Burada ne varmış ne yokmuş diye bir öğrenelim bu tarafı. Aa. Lan oğlum ayağa kalk lan, bayıldım. Hocam bir bayılmışım. Oh. Kestirmişim. Buradan yukarıya geçeceğiz. Hop. Allah seni alsın lan. Hocam farkındaysan iki canımız kaldı. İki canın sonra ne olacağını gerçekten ben de bilmiyorum. Yani kesinlikle ama kesin ama kesin ölürüz. Ölmek de dahil istemiyorum. Kedinin de bir gururu var, bir onuru var. Beni kaç defa düşürdün diyor. Ben olsam düşmezdim. Ama sen beni, sen beni düşürdün. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Demek ki atlayamıyoruz. Demek ki atlayamıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Çok az canımız kaldı. Bir canımız kaldı. Bir canla artık bir şey yapamayacağımızın farkındayızdır. Çünkü Kedinin ölümünü hazırladık direkt. Yani bir şey yapamayacağımıza dair. Hocam bunu atamıyorum. Heh. At bunu at. <laughs> At bunu at. Hocam amma da yüksekmiş ha. Amma da yüksekmiş. Dur bakayım. Buradan bir, bence burada farklı bir olay var da biz çözemedik. Hocam şuraya atlasak ya. Oradan karşıya atlasak ya. Madem uzak. Aynen öyle abi. Aha da öldük. Daha da bizi bok kaldırırlar. En başa geldik arkadaşlar. Neyse en azından olayı çözdük. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Tamam lan tamam, caz yapma. Şimdi biz de şey yapma, bize ironi yapma şimdi. Kedi öldü diye öyle üzük üzük üzüntülü müzüntülü şarkılar çalmaya gerek yok. Yani kedi ölmedi. Mehmet yaşıyor şu an. Allah Allah. Ha? Madem bu kadar yolu hiç ölmeden gelebiliyorduk. Niye biz o kadar öldük gençler? Ha? Madem o kadar yolu gelebiliyorduk ölmeden he? Niye biz öldük o kadar? Şöyle şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Lan bayılma oğlum, yavaş gideceğiz lan, sinsi gideceğiz ha. Bu şekilde gideceğiz Mehmet. Sinsi gideceğiz oğlum. Çok güzel. Hop Mehmet'im biraz hızlansak mı ya? Heh. Çok da tıyım tıyım gidiyoruz şimdi. Tıyım tıyım gitmek de beni biraz tilt ediyor biliyor musun? Bizim daha bir sürü katımız var. Gökdelenin tepesindeyiz. İnşallah bu oyunu bitiririz Mehmet. Mehmet inşallah bu oyunu bitiririz. Anlatabiliyor muyum Mehmet? Hop. Mehmet'im, aslan Mehmet'im. Geldik bak buraya, aslan Mehmet'im geldi. Hadi bakayım. Kediye de Mehmet ismi koyanlar. Aha şapka. Aa, o şapka bir şey yaramıyormuş lan. Lan oğlum sakin ol la, bayıldın mı? Heh. Kendinden geldi, kendinden. Kendinden gel, ağzını burnunu kırarım. Bu ne lan? Ele lan elektrik panosunu çalıştırabiliyor muyuz? Aşağı mı ineceğiz? Nereden gideceğiz? Başka bir yol var mı? Şuradan aşağı bir yol var mı? Hocam daha çok aşağı ineceğiz ya. Bizim oyunun daha başındayız gençler. Biz oyunun daha başındayız. Biz çok aşağı gideceğiz. Şimdi şöyle bakalım, tırmanalım. Şöyle yukarı çık diyor. Çıkabiliyor muyuz merdivenden ki? Bir dakika dur. Merdivenin şu kenarından çıkabiliriz aslında. Yok, çıkamadık. Sakin ol lan. Tamam oğlum, sakin ol oğlum, sakin ol. Bir şey yok. Bir hızlanayım şuradan abi, ben de şöyle bir hızlı geleyim. Hocam götü göbeğe salmış kedi. Nasıl çıksın buraya yukarı? <laughs> Çok daha kolay geçti böyle. Şimdi böyle yukarı çıkıyor ki bu. Hani bu şekilde yukarı çıkıyoruz biz. E bizim aşağı inmemiz gerekmiyor mu, biz yukarı çıkıyoruz şu an? Hocam böyle aşağı gidemiyoruz zaten. Buradan bir çıkalım, böyle bir dümdüz. Böyle bir dümdüz çıkalım bakalım nereden gidiyormuşuz. Orada bir sarı ip var. Sarı ip bize bir şey yaramaz ama şuradan yukarı çıkacağım kesin. Hop şöyle ananın.
Gel abi geri. Hocam sakin ol. Sakin ol. Tek tek yapabilirsin bunları. Sakin ol. Canımız daha çok var. Allah Allah. Muhammeden Resulullah. Ha? Bu şekilde ama bizim yukarı çıkmamız gerekiyor ki. Biz yukarı çıkarak şu an bence kendimizi çok farklı ortamlara hazırlıyoruz. Aha da buldum herhalde. Buradan aşağı ineceğiz. Buradan kenardan ağrı. Ama bir dakika dur abi. Biz bir daha o zaman niye yukarı çıktık ki bir daha aşağı inelim değil mi? Yani biz bence aşağı ineceğiz. Hiç gerek yok buralara. Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Belki oradan da farklı bir yola gide gidiyorlar da bulabiliriz yani. Şu an bizi buraya boşu boşuna bu oyun getirmez. Getirmez derken getirmez. Lan oğlum. Oy, bak şu an bir basmayayım enter'a. Oğlum bu ne lan? Ne kadar leveli var? Aha en sonda burası. Neyse az kalmış, bir şey yok. Evet abi az kalmış kolu geldi. Şöyle. Böyle biz herhalde oradan dediğim gibi yollardan ineceğiz. Aha burada da yol var lan. Oğlum bu asansör boşluğu herhalde burası. Hocam. Allah kahretsin. Asansör boşluğundan da altta ilk defa bir kedi görüyorum. dört dakikadan beri oyundayız. Zaten dört dakika dört dakika olmadı bence de. Sen bilirsin. dört dakikadan fazla oldu gibi geldi bana ama. Sen bilirsin yani. Şimdi bizim aşağı inmemiz gerekirken bizim farklı bir yoldan aşağı inmemiz gerekiyor o zaman ki. Buradan olmadı. Buradan çıkamadık. Hocam bir şu aşağılara bir bakalım. Burada yol yok. Burada da yol yok. Madem orada yol yok. Burada yol yok. Bir şuradan gidelim bakalım. Belki farklı bir yoldan aşağı. Ha şapka var yukarıda. Ha şapka var. Şu şapkayı alayım abi dur. Abi dur şu, şu şapkayı almam lazım abi dur. Abi dur. Abi dur. Heh. Zıplayamadık ki. Oraya nasıl zıplayacağım? Kuzey kayıttayken bize abone olmuş kardeşim. Abone olduğun için çok teşekkür ederim ve aramıza hoş geldin. Yani kayıttayken az geliyor, böyle nadir geliyor öyle şeyler, ee, vakalar. Ama kayıttayken bize abone olduğun için Kuzey çok çok teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Adam kayıttayken son şansını kullandı Kuzey ya. Yani kendini böyle bildiğin gösterdi yani. Ben buradayım abi MTOD abi, ben buradayım, ben arana geldim MTOD abi. Artık kanalına geldim, hoş gelmiş kardeşim. Sefalar getirmiş. Şu aradan geçmemiz lazım bizim. <laughs> Bak bayılarak geçtik. Bu kedinin bayılma oyuna bayılıyorum bak. Bayılma huyusuna bayılıyorum. Bu nasıl bir konuşma oldu lan? Bayılmasına bayılıyorum, bayılmasına bayılıyorum gibi. Bak bu kedi bizi boşu boşuna yukarı çıkarmıyor. Bak burada da kanka bir dakika bak. Oradan gidip yo. Orada farklı bir yol var. Oradan gitsek de aynı yola düşüyor. Aynen öyle. Karşıya da atlayamıyoruz. Bizim buradan farklı bir şey yapmamız lazım. Yani biz yukarı çıktığımızda aynı bok, aynı hamam olacak. Bak şurada bir geçiş var. Hop. <gasps> Ah! Dur. Sakin ol. Bak burada bir şey var. Bir dakika oğlum, bu aynı yol değil mi lan?
Bir dakika oğlum, bu aynı yol ama bak burada sağ tarafta yol var bak, görüyor musun? Lan oğlum nasıl aşağı düştük biz ya? Nasıl aşağı düştük biz ya? Zıpla Mehmet, zıpla Mehmet. O götü kaldır Mehmet. Şimdi beni sinirlendiriyorsun Mehmet'im. Yani gittin en böyle ücra köşede düştün Mehmet ya. Heh. Buradan nereye çıkabiliriz ki? Buradan şu karşıya atlasam. Oğlum buradan karşıya atlasam ne fark edecek ki? Karşıdan geldi zaten. Bir şey fark etmez bence yani. Oğlum koş lan. Allah Allah. Arkadaşlar ben şunu unuttum ya. Lütfen yeni gelen arkadaşlar varsa da çayınızı çorbanızı almadan. Oh, hele metot diyor gelmeyin abi. Çay da güzel olmuş ha. Gerçekten çay gerçekten güzel olmuş. Oyun oynarken çay içmeye bayılıyorum. Yakın zamanlarda Twitch'e geri dönüyorum arkadaşlar. Twitch ve Kick'te ee, canlı yayınlara başlayacağım. YouTube'da da normal video, video atmaya başlayacağım. Bilginiz olsun gençler. Allah kahretmesin. Yani şu an bu bir şey yaramadı açıkçası. Şu vinç'e bir bakalım mı? Vinç bize ne yararı var vinç'in? Tamam oğlum sakin ol, tamam. Vinç sana bir şey yok. Bir yararı yok vinç'in. Onu anlamış oldum. Karşıya yürüsek. Bundan sonracığıma. Bize ne yapar? Şuradan bir şey mi itikleyeceğiz acaba ya aşağı atlamak için? Çünkü bizim aşağı atlamamız lazım abi. Biz burada bak B var. Bir dakika lan. Orada işaretler vardı. Demek ki B ile aşağı iniyorsun. E, A ile yukarı çıkıyorsun. O yüzden biz A'dan veya B'den bir yerden bir şekilde e, giderek bak. A dümdüz git diyor A'ya. Ondan sonracığıma. B'ye de yukarı çık diyor. Demek ki A dümdüz gideceksin abi bak. A görüyor musun? Dümdüz git diyor. A herhalde burası. Ondan sonracığıma. Buradan bir çıkalım yukarıya. Burada yani bizim aşağı inmemizin yolu burası. Başka bir yol yok çünkü. Başka bir seçenek de yok. Ya mecbur bizi bu taraftan yönlendiriyor. Biz de bu taraftan gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugün de böyle model yaptım. Ne oldu oğlum? Oğlum kafa vurdu. Oğlumun kafası patladı. Oğluşumun kafası patladı. Dur. Şöyle gitsek. Bunu aşağı atlayamazsın. Şurada direkt koşsam, karşıya atlasam acaba ne olur lan? Ölür mü ki? Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ya hak! Olmuyor. Demek ki olmuyormuş. Zorlamaya da gerek yokmuş. O yüzden bizim B, bak burası B bölgesi. Tamam mı? Burası B bölgesi. Ana. Yok abi, risk risk atma. Risk çok fazla var. Bunları açacak mıyız acaba ya bunlara? Bir şey yapacak mıyız acaba bunlara? Yok, bunlar da bir şey yapamıyorsun ki abi. Bunlar da bir şey yapabilsen eyvallah diyeceğim. Bir dakika dur, şurada çimentolar var. Çıkacağım onun üzerine, bekle sen. Bekle, onun üzerine çıkacağım ben şimdi. Aa, bir dakika lan. Oğlum bayılma lan yalandan yere. Oğlum bu alttan geçiyor. Bu bir şey yapmıyor ki. Bunda böyle bir normal bir geçiş yani. Bu alttan geçiyor. Bir şöyle bir yukarı çıkalım. Onun tepesine çıkabiliyorsak. Lan dur. Hocam şu karşıya atlasak direkt şey alacağız.
Üf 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 üf. Ne atlayış yaptım lan öyle. Bizim şu şapkayı alayım da ben. Şöyle bir şapkayı alayım, bir kendime geleyim. Şapka bize ne verecekse artık. Ne verecekse versin, değil mi? Şu karşıya atlayayım. Burası atlayıp karşıya atlamak daha mantıklı. Şapkamızı alalım. Kedim, kedim Mehmet mutlu olsun. Lan dur oğlum, baga sokma lan oyunu kedicik. Lan dur, sakin ol. Hop. Ba Allah seni kahretmesin Mehmet. O götü sana büyütme dedim. Sen büyüttün, yedin yedin, sıçmadın. Sonra zıplayamıyorsun Mehmet ya. Allah Allah. Mehmet koş, Mehmet koş. Heh. Çok güzel. Demek ki böyle. Ah dur. Aa, buradan geçemiyorum ki. Sıkıştım. Miyav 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 sıkıştım. Nereden gidebiliriz bu şekilde? Bunun üzerinden gitsek. Bunun üzerinden gidemeyiz. Dur bakalım. Bir yer illaki bulurum. A bölgesinden devam edelim. Burada bir şey yaramıyor ama şuradan bir yukarı çıkalım da o karşıdan karşıya bir geçelim bakalım. Bence orada bir şey var. Çünkü burada bir şey yok. Yukarı çıkartıyor bizi. Allah seni kahretmesin. Mehmet ayağa kalk oğlum. Hemen bayılma ya. Hemen bir düşme ya. Hemen bir küsme oyna ya. İki dakika bir seni düşürüyoruz. Ağlatıyoruz hemen miyav miyav edip düşüyorsun yalandan yere ya. Ya bir adam akıllı bir git ya. Nasıl bir kedisin sen ya? Ya oğlum zıpla lan. Hiçbir kedi içgüdün yok senin ya. Bak zıplayamadı, görüyor musun Ayyogi'yi? Zıplayamadı. Hop. Hı. Bu şekilde dümdüz devam etsem böyle karşıya. Ah, bir şey olmadı lan Allah'tan. Ben öleceğine falan düşündüm şu an kedinin de. Ölmedi Allah'tan. Dur. Şimdi ben şimdi o anın bir olayını çözmeye çalışıyorum. Oyunda yüksek ihtimal yukarı çıkıp aşağı inme var. Bizim mecbur ee, aşağı indirip yukarı... Lan oğlum! Mehmet! Oğlum bak beni kızdırma ha. Heh. Bu şekil yukarı çıktık. Şimdi bizim aşağı inebilmemiz için farklı bir yöntem, farklı bir yol bulmamız lazım. Nereden gidebiliriz, değil mi? Nereden gidebiliriz? Aa, karşıda geçmeye yol varmış. Dur bakalım. Buradan aşağı attığımız zaman yine aynı yol, aynı yola çıkıyoruz abi. Yani bu mantıklı değil mi? Şuraya atlasak karşıya.
Orası farklı olur işte. Burası farklı olur. Burası farklı olur. Onu yapacağız. İnşallah onu yaparız. dört can kaldı. dört can sonra oyun son arkadaşlar. Artık bunu ikinci bölümde size can çekişe can çekişe çekerim. İsterseniz çekerim. İstemezseniz çekmem. Yorumlarda abi istiyoruz lütfen devamını çek derseniz çekerim. Yorum gelmezse çekmeyeceğim. Beğeni gelirse bile çekmeyeceğim. Şu an olay tamamıyla yoruma bakıyor abi. Yorum atarsanız ben bu oyunu çekeceğim. Bilginiz olsun. En az bir otuz yorumu geçmesi lazım bu oyunu çekebilmem için. Spam yorumlar da olmuyor. <laughs> Her izleyicinin yorum yapması gerekiyor. Anlattığım kadarıyla öyle olması gerekiyor yani. Ee, şimdi şöyle karşıya hemen atlayayım, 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 atlayayım. dört tane can kaldı. Oğlum bak Mehmet, bak beni sinirlendirme Mehmet. Mavi gözlerini şimdi alacağım var ya, o mavi gözlerini. Hop hop. Hadi Mehmet hadi. Hadi Mehmet yapabiliriz oğlum. Aslanım yapabiliriz. Son anda zıplayacağım seni. Şu, şu kısımda. Son anda zıpla Mehmet. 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 Yine bok yoluna gittik Mehmet. Orası değil bence o zaman kanka yani. Sürekli öleceksek orası değil o zaman yani. Çünkü zıplayamıyoruz. İmkansızı başarmaya gibi çalışıyormuşuz gibi hissediyorum şu an. Ya öyle de yani. Başka nereden gidebiliriz ki? Başka bir yol kalmıyor. Başka bir alternatif de kalmıyor. Bizim aşağı inmemiz gerekiyor. Ama ee, şöyle kedimizin içgüdüsünü bir dinleyelim bakalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Kedimizin içgüdüsünü dinleyelim. Alttan geç diyor. Böyle dümdüz git diyor. Kedi içgüdüleri yayıl-, yanılmaz arkadaşlar. Kedilerin her zaman bir beşinci altıncı hissi vardır. O hislerle beraber tamam doğru yapıyormuşuz şu an. Yukarı çıkıyormuşuz. Eğer o dediğim yolsa biz boku yedik. Herhalde orada canımızı hepsini teslim edeceğiz. Çok yaşa. Bir dakika bir dakika. Onun tepesine çıkıp oraya mı atlayacağız? Çok zor lan bu. Ee, yaptık bunu. Tamam. Çok güzel. Demek ki yeni yöntem, yeni yol bulmuş. Biz bir saat oyalanıyormuşuz. Farklı farklı. Lan oğlum! Bak oğlum orada bana oyun yaptın Mehmet. Vallahi kendi başına düşmediysen benim hiçbir suçum yoktu çünkü orada. Normal yolumda gidiyordum. Geldin ayağın takıldı yalandan yere. Uykun geldi, yattın aşağı uyudun, sonra aşağı düştün Mehmet. Mehmet hep senin yüzünden de öldük yani şu an. O, onu anlıyorum yani. Sen bize bir oyun yapıyorsun Mehmet. Kedi medi deyip uykun geldi, yattın aşağı uyudun orada. Bana bana diyorsun ki miyav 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 miyav. Ne var lan miyav miyav? Oradan gitsek bir şey fark etmiyormuş ki.
Heh. Aşağıya şükür indik ama iki can kaldı yani. Bu kadar ölmeseydik iyiydi ya. Çok öldük arkadaşlar. İki can ne ya? İki can çok az bu arada yani. Herhangi bir yapabileceğimiz bir aktivitede, herhangi bir yanlış bir olayda canımızı aynen aşağı atlıyoruz. Hocam şu hareket çok yanlış bir hareket. Kedi olsam bunu yapmam. Dikkat dikkat. Bütün kedilere duyurulur arkadaşlar. Kediler bunu yapmasın. Bunu yaparsa sonuçlarına katlanması lazım. Ah! Oh var ya, sanki götüme bir şey girmiş gibi hissettim ama son anda geçtik. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Karşı oha. Oha. Lan! Ah! Haydi bakayım. <laughs> Son, son can. Son can. Son can. Arkadaşlar son can. Son bölüm. Son round. Son hayaller. Son umutlar. Son istekler. Düzgün atla. Benim oradan geçme gibi ihtimalim var mı? Çok zor. Çok zor. O topla o götte o top çok zor derler gibi bir şey oldu şu an. Bizim kedimiz de aynı şekilde götü büyük olduğu için. Allah! Neyse arkadaşlar. En baştan başladığımıza göre şöyle. Oyunumuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Oyun gerçekten bence eğlenceli. Bir kedi severler için bence olağanüstü bir oyun olabilir. Ben çok beğendim. Çay da güzel olmuş ha. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayınız. Bye.